İyiyim ben. Sen nasılsın?
Ben nasıl olsun?
Kamil, Hayri. Bakın size ne getirdim.
Aa,
Oyuncaklı toy box yumurta.
ver, hayır benim.
Ama ikinize getirdim ben.
Ya benim ver.
Bana.
Ya ikinize getirdim, kavga etmeyin.
Ver. Ya benim. Ya kırma.
Evet kıracaksın Hayri, çekme.
Benim ya.
Hayır senin falan değil. İkinize getirdim ben onu.
Ya benim.
Bir dakika ya. Ne oluyor? <laughs>
Benim ya, ver.
Ya bir dakika, ne oluyor?
Ya ver. Ya versene.
Vallahi pişman oldum getirdiğime. Verin şunu.
Ya hayır ver.
Verin.
Ya.
Hayri sen ne kadar huysuzsun. Tamam bit.
Ya ver.
Düzgünce açın.
Sıcaksın.
Evet Hayri kıracaksın, ne yapıyorsun? Düzgünce açıp şey yapar mısınız? İçindekilere bakar mısınız? Düzgünce.
Ben açıyorum.
Tamam hadi. Tamam Kamil açsın. Tamam Hayri.
Af ya.
<laughs> Ya. Hayri tamam tamam çıldırma. Ne yapıyorsun sen? <laughs>
Biliyorum.
Aç bakalım. Ya.
Benim ya, ver.
Dur.
Benim.
Hayri ne yap? Niye alıyorsun elinden? Ne kadar kızdırdın beni şu an. Bir daha elinden çekme, tamam mı Kamil'in? Heh. Kamil onun nereden açılacağını biliyor.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun? Aa. Hayri küstü gitti, görüyor musun Kamil? Ay, Hayri küstü.
Gitmesin, gitmesin.
Gitmesin mi? O zaman çağıralım gel.
Baba.
Hayri neredesin? Hayri. Nerede Hayri?
Burada, burada.
Ne oldu ya?
Hayri.
Ne oldu?
Hayri niye küsüp de kaçtın? Gelsene buraya. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ya ağlıyor musun? Tamam tamam. Kamil diyor ki beraber açarız biz Hayri ile. Hadi gelin beraber açın. Heh, beraber sen de yardımcı ol Hayri Kamil'e. Hadi. Hadi beraber açın, içindekilere bakalım, tamam mı, neler varmış. Aferin size. Heh, böyle olun tamam mı hep? Kavga etmeyin. Sizin her şeyiniz ortak sonuçta değil mi? Dur bakalım. Heh, açtınız sonunda. Hele şükür yani. Ne var acaba bunun içinde Hayri? Bir tahmin yürütebiliyor musun? <laughs> Ne çıkabilir içinden acaba?
Ne çıkabilir?
Ne çıkabilir? Hadi çabuk açın. Hadi aç aç. <laughs> Hayri şu an sesin çıkmıyor.
Merak ediyorum.
Merak ediyorsun. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi artık açın. Aa, açamadınız. Heh. Şöyle yap açılır. Şöyle yap. Ah tamam. Ne varmış?
Aa!
Aa, neler çıktı içinden?
Aa!
Yıldız kalıbı, lollipop. O neymiş? Oyun hamuru.
Play-Doh.
Ay neler neler var. Oyun hamurları mı çıktı?
Benim şekerim bu.
Evet şeker.
Aa, Lollipop, toy box'u.
Tamam. Lollipop şekeri ve sakızı paylaşın tamam mı aranızda? Kavga etmeden. Tamam, kavga etmeyeceksiniz değil mi?
Hayır.
Tamam hadi. İçeri gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Bay bay.